Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Dünya hayatı ve önemi. Dünya esas itibariyle ahiret için olan hayattır. Kendimizi ahirete hazırlamak için dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Burada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Hiçbir çiftçi ektiği şeyin dışında bir şey biçemez. Yani buğday ektiyse buğday alır. Arpa ektiyse arpa alır. Yulaf ektiyse yulaf alır. Onun için ektiklerimize de bakımımız çok önemlidir. Dünya hayatını elbette dikkat etmeli, önem vermeliyiz ama esas bütün bu önem ve dünya hayatına bakışımız ahireti kazanmak ve ahirete yatırım yapmak için, hazır olmak için olmalı. Zaten ahirete hazır olmak için yapılan bütün çalışmalar, gayretler dünyada insanın mutluluk, saadet, huzur ve iyiliğini ortaya koymaktadır. İslam'da hiçbir kötü şey emredilmemiştir. Hiçbir güzel şey de yasaklanmamıştır. Her yasaklanan mutlaka zararlıdır. Her emredilen de mutlaka faydalıdır. Dolayısıyla bu minvalden, bu cepheden, bu pencereden bakmamız gerekir. Şimdi bu meyanda size enteresan bir hadise anlatacağım. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmakta. Tilke darul ahire, burası ahiret yurdu. Nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesada. Biz bu ahiret yurdunu yeryüzünde bozgunculuk yapmak istemeyenlere ve de böbürlenip gururlanıp kendini beğenmeyenlere veririz. Yani ahiret yurdu cennet-i ilahi bozgunculuk yapanlara verilmeyecek. İnsanların arasında ifsat çıkaran, insanları kötü duruma düşüren, aşağılayan, insanların huzurunu bozan, bozgunculuk yapanlara asla verilmeyecek. Bir de kendini beğenip övünüp duran, hep kendinden bahseden, ben olmazsam bunlar olmaz diyen, benden başkası yoktur diyen, diğer insanları tahkir eden, küçük gören hiç kimseye asla verilmeyecektir. Dolayısıyla Şimdi enteresan bir hadiseyi anlatayım. Ahirete öyle bir hazır olmalıyız ki adeta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaymış gibi, onunla beraber cennete yürüyormuş gibi hareket etmeliyiz. Yine öyle bir yapmalıyız ki, hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor, diyor ki nafaka Hanzala ya Resulallah. Ebu Bekir Sıddık'la beraber yürürken Ebu Bekir Sıddık'a diyor ki Hanzala, nafaka Hanzala ya Ebu Bekir. Hanzala nifaktan bir şube üzerine düşmüştür ya Ebu Bekir deyince Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Hanzala radıyallahu anh'a nasıl söylersin olur mu deyince tam o sırada Peygamberimizin yanına giriyorlar. Aynı sözü tekrarlayınca Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam lima tekul ya Hanzala, ne söylüyorsun, öyle şey mi olur, sen iman ehli bir insansın deyince, ya Resulallah senin yanında dururken sen İslam'ı bize anlatınca, cennetin güzelliklerinden bahsedince, Allah'ın o yüce sevgisinden, Allahu Teala'nın o yüce sevgisinden bize bazı şeyleri bildirince öyle bir içim genişliyor, kabarıyor, rahatlıyorum ki artık dünyadaki her şeyden uzaklaşıp ahireti düşünmeliyim diye düşündüğüm bir anda yanından ayrılıp işime, çoluğuma, çocuğuma kavuşunca bunların birçoğunu unutuyorum. Demek ki bende nifak alameti var ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ya Hanzala, şayet benim anlattığımdaki o zirve güzelliği her zaman yakalayabilseydiniz, o zaman melekler siz yolda yürürken gelip sizinle musafaha ederler, uyurken başucunuza gelirler ve sizinle konuşurlardı buyurdu. Velakin sa'aten ve sa'a, sa'aten ve sa'a, sa'aten ve sa'a diye üç kere tekrarladı. Lakin ey Hanzala, bir saat dünya için, bir saat ahiret için, bir saat dünya için, bir saat ahiret için, bir saat dünya için, bir saat ahiret için çalışmalısın. Dünya hayatını bu şekilde devam ettirmeli ve ahiret hayatının ekin tarlası olduğunu bilmeli. Dünyadan da asla ve kat'a nasibimizi unutmamalıyız. İşte onun içindir ki enteresan bir hadiseyi anlatacağımı ifade ettim.
Tabii insanlar hastalıklar çekiyorlar. Müminin işi bu noktada çok enteresandır. Mümin iyilik bulsa kendisi için hayırdır. Bir kötülük kendisine dokansa o da hayırdır. Bu da mümin olmayan hiç kimse için yoktur, ancak mümin için vardır. Neden? İyilik bulduğu zaman o şükreder, sevap alır. Bir sıkıntı, bir musibet, bir kötülük kendisine dokandığı zaman sabreder, yine sevap alır. Bu da ancak mümin olan kimse içindir. Ne kadar önemli. İşte onun için başımıza gelen bir sıkıntı, bir musibet oldu mu ona elbette sabretmeliyiz. Çünkü her şeyi takdir eden yüceler yücesi Allahu Teala'dır. Babam rahmetlikten enteresan bir hadiseyi anlatmayı yeğlerim. O da şu. Babam bir gün kardeşiyle birlikte biraz rahatsızlık hissedince doktora giderler. Doktor kendisine 40 yıllık doktorluk yapan bir adam. Biraz konuştuktan sonra şöyle der. Efendim, siz kansersiniz. Babamın yüzü güler, tebessüm eder. Doktor heyecanlanır. Eyvah, herhalde adam aklını kaybetti der. Çünkü kansersin deyip de yüzü gülen adamı 40 yıllık meslek hayatımda ilk defa görüyorum. Hemen sekreterine aman bu beyefendiyi bir dışarı alır mısınız der. Babama duyurmadan. Babam tabii manzarayı biraz seyreder ve olayı anlar, farkına varır. Sekreter, bey amca dışarı gelir misiniz der. Babam dışarı çıkar. Yaş babamın o zaman 76'dır. Bunun üzerine doktor aman benim odama falan getirme, yanaştırma falan der sekretere. Babam tabii sakin bekler. Git der, bir yakını var mı? Bir yakınınız var mı efendim der. Evet, yakınım aşağıda bakanlık da yapmış bir adam arabayı park ediyor, gelecek der. Beklerler. Amcam gelir. Doktor amcamı bir odaya alır. Abiniz mi efendim der. Evet, abimdir o benim deyince, efendim biraz psikolojik veyahut da akli dengesinde bir sıkıntı var mı psikolojisinde veya akli dengesinde deyince, yo der amcam, benden senden bile sağlamdır o der. Doktor der ki ama efendim ben 40 yıldır Bu hususlarda insanlarla görüşmüş ve insanlara tedavi seçenekleri sunmuş, tedavi etmiş bir insanım. İlk defa bir insanın kansersin dediğimde yüzünün güldüğünü gördüm. Onun için şüphelendim. Acaba psikolojik sıkıntısı mı var diye. Hayır efendim der. Konuşalım. Konuşunca anlayacaksınız ne kadar dengeli olduğunu. Babamı çağırırlar. Konuşunca tabii adam hayretler içerisinde kalır. Hiçbir öyle durum yoktur. Sonra neyse şöyle tedavi yapacağız, böyle tedavi yapacağız der. Babamla amcam oradan ayrılır. Ben babama sordum hadiseyi duyunca. Babacığım neden yüzünüz güldü? Yani kansersiniz deyince bir insan normal olarak da gülmemesi lazım falan dedim böyle. Karşı karşıya otururken. Rahmetullahi aleyh cümle geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Şöyle dedi. Oğlum sabahleyin şu ayeti celileyi okumuş ve manası üzerinde 3 saat çalışmıştım. Çeşitli tefsirlerden okumuştum. Estağfirullah. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Rabbinizin bağışlamasına mesafesi yer ve gökler kadar olan cennete koşun. O cennet, müttakiler, takva sahipleri, Allah'ın önem verdiği şeylere önem verenler için hazırlanmıştır. Ayet-i celilesini uzun uzun okudum. Özellikle eski Diyanet İşleri Başkanı Ömer Nasuhi Bilmen de cenneti bir anlatıyor. Böyle daldım o cennetin vasıflarını ve cennetin hususiyetlerini, özelliklerini böyle iyice okudum ve çok da böyle hayranlıkla okumaya devam ettim. Sonra doktor da kansersin deyince şöyle gözüm bir an kapanmış. O cennetin güzel tabloları gözümün önüne gelmiş. İçimden şöyle demişim. Ya Rabbi al emanetini, girdir o güzel cennetine. O anda yüzüm tebessüm etmiş, farkında değilim. Ama ben hemen akabinde hissettim. Hemen arkasından doktorun endişe ettiğini hissettim. Lakin bir şey de söylemedim dedi. Yani onun için dünya hayatını elbette nasibimizi unutmadan devam ettirmeliyiz. Ama esas hayatın bitmeyen, tükenmeyen, sonsuz hayatın ahiret olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız.